Asker ocağından geldi, kardeşine umut oldu. İzmir'de kilo vermek için diyet yapmaya başladıktan sonra halsizlik ve yürümekte zorlanma şikayetleri ortaya çıkınca hastaneye giden 20 yaşındaki Esra Sarıbulak'a akut miyeloid lösemi teşhisi konuldu. Erken tanı sayesinde kısa sürede tedavisine başlanan Esra'ya kemik iliği nakli kararı alınırken ikiz kardeşinin bulunması en büyük şansı oldu. Genç kıza askerlik görevini yapan ikizi Nurullah Sarıbulak'tan alınan kemik iliği nakledildi.
İzmir'in Karabağlar ilçesi Bozyaka semtinde annesi Gülsüm Sarıbulak, babası Mehmet Sarıbulak, kardeşleri Esma Nur, Kadir, ikizi Nurullah, Emrullah ve Seher Sarıbulak'la birlikte yaşayan bir tekstil firmasında çalışan Esra Sarıbulak, 4 ay önce fazla kilo alınca diyet yapmaya karar verdi. Bu süreçte halsizlik, bayılma ve yürümekte zorlanma şikayetleri başlayınca İzmir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tiroid takibini yapan doktoruna giden genç kız durumunun kötü olması üzerine yatırılarak tedaviye alındı. 2 gün kan verilen Esra'ya akut miyeloid lösemi tanısı konuldu. 2 kür kemoterapi alan Esra, kemik iliği nakli kararı üzerine İzmir Kent Kemik İliği Nakli Merkezi'ne başvurdu. Nakil hazırlıklarıyla birlikte donör arayışları başladı. Esra'nın ikizi Nurullah Sarıbulak tam uyumlu donör adayı olurken oranlar değişse de diğer kardeşlerin de verici olabileceği belirlendi. Diyetle başlayan hastalık süreci lösemi tanısıyla beklenmedik boyutlara ulaşırken Esra nakilden bir gün önce kendisine can aşısı olan ikizi Nurullah'la birlikte duygularını dile getirdi.
Çok rahatsız oldum ben. Yürüyemiyordum, hareket edemiyordum artık. Başım çok dönüyordu. Böyle tansiyonum düşüyordu. Bir iki kere de bayılmıştım. Önemsememiştim ama. Hiç önemsemedim. Hani normal karşıladım. Hiç şey yapmadım. Ondan sonra tiroid ilaçlarımın kontrolü gelince ben de gittim. Hastaneye gittim. Doktorum çok kansızsın, kan değerlerin çok düşük diye beni hastaneye sevk etti. Hani yatış bölümüne gittim ben. Yatırdılar beni. 2 gün falan kan aldım. 2 gün sonunda benden her şeyi kestiler. Kanı kestiler, serumları, ilaçları, iğneleri her şeyi kestiler. Ondan sonra 2 gün sonra 2 gün dinlendim. Cumartesi, pazar dinlendim. Pazartesi hematoloji bölümünden Ülke Hoca yanıma geldi. Ve akut lösemisi olduğum ortaya çıktı bana. Şimdiden zaten ilik hazır alındı. İkizimden daha doğrusu. Güzel geçiyor. Kardeşime bana can veriyor. Ne diyebilirim ki? Allah razı olsun ondan. Olmasaydı belki hiç yani bu tedavileri bile olamayacaktım.
Esra'nın verici aramalarına bakıldığında bir tane tam uyumlu ikiz kardeşi var. İki tane de tama yakın 6'da 5 uyumlu olan kardeşi var.
Onlardan nakil yapacağız şimdi kardeşimden.
Peki hocam, bu Esra'nın şansı mıdır? Herkesin böyle, yani bütün hastaların böyle bir şansı olabiliyor mu? Uyum oranı nedir genelde?
Tabii ki hastamızda bu şans büyük bir şans. Eğer ikiz kardeşli olması diğer kardeşlerinden nakil yapma olanı bulabiliyoruz. Bu %25 bir şansı vardı. Yani bulamadığımız zaman Türk Kök ya da TRIS gibi, Tran gibi arama merkezlerinden aranıyor. Fakat uzun süreçler oluyor ve bazen de bulamayabiliyoruz. Rastgele bir kişide baktığınız zaman 20 binde 40 binde bir bulunma olasılığı var bir vericinin. Ama bu hasta fazla fazla şanslı.
Yani sadece ikizi değil, diğer kardeşlerden bile yapılabilir miydi hocam?
Tabii yapılabilirdi ama ikizinin olması daha büyük bir bizim için şans.
Olduğu gibiyiz vallahi ya.